Türk eğlence sektörü bu yıl en parlak gecelerinden birine tanıklık etti ve merakla beklenen Starlight ödüllerinde Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım, iki bin yirmi beşin en iyi çifti ödülüne layık görüldü. İsimleri açıklandığı anda tüm salon alkışlarla yıkıldı ve bu ikilinin milyonlarca insanın kalbini ne kadar derinden fethettiğini bir kez daha kanıtladı. Kimsenin kolay kolay unutamayacağı ihtişam, heyecan ve duygusal anların yaşandığı bir geceydi. Cemre ve Gökberk geldikleri andan itibaren kameralar her adımlarını takip etti. Çift kırmızı halıya el ele adım attığında ve flaşlar yüzlerini aydınlatırken hafifçe gülümsediğinde, mekanın dışındaki hayranlar heyecanla çığlık attı. Cemre, her hareketiyle parıldayan zarif gümüş elbisesiyle nefes kesici görünüyordu, Gökberk ise şık siyah takım elbisesi içinde göz kamaştırıyordu. Kendine güvenen ama sıcak duruşuyla mükemmel fotoğrafı tamamlıyordu. Muhabirler adaylar olarak ilk tepkilerini yakalamak için koşturdular. En iyi çift ödülüne aday gösterilmeleri hakkında ne hissettikleri sorulduğunda Gökberk, nazik bir gülümsemeyle, "Cemre ile bu yolculuğa çıkmak benim için en büyük ödül oldu," diye yanıtladı. Bu sözler, sosyal medyadaki tüm hayranlarının kalbini anında eritti. Cemre, hafifçe kızararak, "Çok çalıştık, birbirimizi destekledik ve bu gece ne olursa olsun, gurur duyuyorum," diye ekledi. Gösteri ilerledikçe beklenti arttı. En iyi çift kategorisi. Birçok sevilen çiftin de aday gösterilmesiyle gecenin en rekabetçi kategorilerinden biriydi. Ancak içten içe birçok hayran, Cemre ve Gökberk'in özel bir şeye, gerçek bir şeye, insanlarla güçlü bir şekilde bağ kuran bir şeye sahip olduğuna inanıyordu. Sunucu sonunda kazananı açıklamak için sahneye çıktığında tüm mekan merakla sessizliğe gömüldü. Ardından herkesin beklediği sözler geldi. Ve iki bin yirmi beş en iyi çift ödülü gidiyor, Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım. Salonda coşkuyla alkışlar koptu. Cemre inanmazlıkla nefesini tuttu ve ağzını kapattı. Gökberk ise destekleyici elini sırtına koyup onu sahneye doğru yönlendirdi. Çevrimiçi hayranlar anında yorum bölümlerini kalpler, ağlayan emojiler ve tebrik mesajlarıyla doldurdu. Hatta bazıları en sevdikleri dizi çiftçinin yeni evlendiğini hissettiklerini söyledi. Çift, parlak ışıkların altında altın ödülü birlikte tutarken, Duygusal görünüyorlardı, neredeyse bunalmış gibiydiler. Gökberk önce hayranlarına teşekkür ederek, "Hepiniz bize inandınız, bizi sevdiniz ve desteklediniz. Bu ödül her birinize ait," dedi. Sesi hem güç hem de minnettarlık taşıyordu. Sonra konuşma sırası Cemre'ye geldi. Sesi hafifçe titreyerek, "Bu yolculuk her zaman kolay olmadı ama bugün burada durmak her şeye değmiş gibi geliyor," dedi. Hayranlar daha sonra Cemre'nin gözlerinin yaşlarla parladığını ve bu anın daha da dokunaklı olduğunu söylediler. Geceyi daha da özel kılan şey, çiftin sahnede ne kadar doğal ve birbirine bağlı göründüğüydü. Sadece bir ödül kazanmakla ilgili değildi, ekip çalışmalarını, büyümelerini ve hayranların gerçekten benzersiz